İnsanların yaptığı sanatları, marifetleri ve teknolojileri Allah'ın Âlim ismiyle müşahede ettiğimiz vakit görüyoruz ki, şu beşerin teknolojisi hem cansız hem ruhsuz olması, Allah'ın Âlim ve Hakim ismiyle vücuda getirdiği bütün sanatlı eşya, fayda ve neticesi ve mahsulüyle kıyas edildiği vakit, şu beşerin fabrikaları ve teknolojisi pek sönük kalıyor. Evet, hem mesela küçücük bir bal arısı ve çiçeklerde bulunan polen, hem inekteki süt ve ipek böceğindeki sanatlı ip dokuma fabrikası misali ve hem ateş böceği gibi trafo misali ısısız enerji üreten ve bir ampul vazifesi gören ateş böceği gösteriyor ki, Allah'ın Âlim ve Hakim ismiyle pek kıymetdar sanatları olan şu mahlukat, insanların fabrikalarından ve teknolojilerinden pek ileridedir. Öyleyse ey kendini medeni zanneden nevi beşer, bak Allah'ın kudretine ki şu küçücük hayvanların icraatlerinde senin teknoloji hükmündeki sanatların pek bedevi kaldı.